Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Bugün kazanç platformunun ismi arkadaşlar StormGain borsası. Arkadaşlar bu e, StormGain'in e, YouTube'da daha evvel e, bunun paylaşımlarını yapan arkadaşlar oldu. Fakat hala avantajı devam ediyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar biz nasıl kazanıyoruz? Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. Uygulamanın uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından bir de referans numarası bırakacağım arkadaşlar. Eğer o referans numarasını girerseniz üç dolar buradan direkt e, bakiyenize yansıyor ve madencilik yaparak arkadaşlar buradan yaklaşık kırk küsür dolar, yani kırk dolarla kırk beş dolar arası çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi ben bahsedeyim arkadaşlar. Bakın şuradan aşağıya inelim. Bakın arkadaşlar şu Bitcoin Miner yazıyor. Şu buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi tıklayalım. Bakın arkadaşlar şu anda burada kazıma devam ediyor. Şimdi arkadaşlar siz buraya ilk üç dolarla başladıktan sonra şu kısımda size bir çizelge çıkar arkadaşlar. Ee, burada bir buton görürsünüz. Bu butona dört saatte bir tıklıyorsunuz. on dolara ulaştığınızda arkadaşlar daha sonra bakın şu para çek diyor. En az on U S D T diyor. Buraya tıklıyorsunuz. iki ila beş saat içerisinde arkadaşlar on dolara ulaştığınızda, tabi on dolardan aşağıya e, hesabınıza yansımıyor. Buraya tıklayınca arkadaşlar buradan hesabınıza yansıyor. Bakın şimdi ben şuradan bakın şu cüzdan kısmına şuraya tıklıyorum. Tıkladım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Tether arkadaşlar. Tether şu anda on bir nokta yirmi bir Tether benim şu anda hesabımda. Buradan arkadaşlar normalde Tether'le çekim yapmak isteseniz seksen nokta sıfır on sekiz dolar civarı çekebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar Bitcoin Cash'le e, çekim yaparsanız e, kırk küsür dolar, yani kırk beş dolar gibi bir para çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu uygulamanın araştırmasını yaptım. Yani buradan para çeken arkadaşlar olmuş. E, aşağı yukarı yani e, şu Bitcoin Cash'le arkadaşlar e, kırk küsür dolar buradan çekilebiliyor. E, şimdi arkadaşlar buradan şöyle yapayım ben tekrar. İsterseniz yani uygulamaya ilk girdiğinde şu üst kısma da buraya da tıklayabilirsiniz. Ardından arkadaşlar şöyle aşağı inince şu kısma da tıklayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken, bakın ben şu Bitcoin Miner'e tıklıyorum. Buradan arkadaşlar dört saatte bir şurada buton çıkar. Bakın şu kısımda e, Miner'i çalıştır diye, yani kazımayı çalıştır diye bu kısımda buton çıkar. Tek yapmanız gereken dört saatte bir tıklamak. Ama şimdi e, tavsiyem şu arkadaşlar. Diyelim ki siz şurada on dolara burada ulaştınız. on dolara ulaştıktan sonra çekim yapmayın arkadaşlar. Ben yaptım. E, neden yapmayın? Çünkü Buradaki şu aşağı inelim bakın. İlk girdiğinizde bakın sıfır nokta beş çarpı kazıma gücü veriyor. Yani buradaki elinizdeki meblağ ne kadar yüksek olursa hesabınızdaki kazıma oranda o derecede artıyor arkadaşlar. Mesela ben çekim yaptım. Şu anda üç dört defa, üç defa falan, e, dört saatte bir tıkladım. Bakın daha otuz iki sent birikti hesabımda. Yani tavsiyem arkadaşlar on dolar olunca çekmeyin hemen. E, ne yapın? on on beş zaten yirmi dolara falan ulaştım da arkadaşlar. E, çok hızlı, daha süratli bir şekilde, e, kırk kırk beş dolara doğru ilerler. E, yani siz öyle yapmayın. Ben denemek için yaptım. Şu anda hesabımda ama, e, bakın buradan, e, bu sefer de yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.